Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videosu Skibidi Tuvalet bölüm 70 part 2 Türkçe dublaj. Ama ondan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Haydi bakalım videomuza başlayalım. Ne oluyor lan? Işıklar gitti. Işıkları açın. Işıkları açın. Işıkları açın. Işıkları açın. Heh. Ne oluyor lan? Lan kim geliyor üstten? Lan üstten kim geliyor? Kim geliyor lan üstten? Benim mal mısınız oğlum siz? Hepiniz malsınız oğlum. Allah sana. Ah. Ah. Alın lan sizin. Ah. Ah. Ah, aşağı attım onu. Şöyle silahımı alayım. Ne oluyor lan? Ben diğerlerini götürüyorum hemen. Allah. Çabuk çabuk çık. Çık. Ah. Ah. Elimi tut. Hayır, ben kendim çıkacağım. Siktir git. Şöyle gidelim şuraya. Burada tuvaletlerin sesi de var ama. Olmaz tuvaletler. Olamaz. Sessizce. Çok ama çok sessizce. Lan. Olamaz, geliyorlar, kaçın. Lan siktir gidin. Olamaz, buradan da geliyorlar. Şuraya, umarım şuradan gelmezler. Evet, burada yoklar. Şöyle kapatalım. Hızlı olun. Tamam. Vay. Bu ne lan böyle? Oğlum burada da skibidilerin dili yazıyor. Lan. Kanka burada TV'lerin nasıl oluştuğu kitap var. Burası çok gizemli yer. Evet lan. Selamun aleyküm aslan parçaları. Ha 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 ha. Hepinizin işi bitti. Puh ha ha ha. Kanka ah. Ah. Hemen şunu takayım. Artık işlemiyor. Ha. Rahat bırak onu. Al sana, al sana. Aa. Al sana.
İyi iş. Alayım şunu da. Kanka. Kanka iyi misin? Ne oluyor lan? Evet tamam. <clears throat> Alayım şu kulaklığı. Şunu da kırıp jetpack'i alayım. Evet. Açalım şurayı da. Hazır ol. Gelin buraya.